Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir kasabada küçük, meraklı bir kedi yaşarmış. Geceleri gökyüzüne bakar, yıldızlara ve parlak dolunaya ulaşmayı hayal edermiş. Bir gün kendi yolunu bulup gökyüzüne çıkmaya karar vermiş. Ama nasıl? Ağaçlara tırmanmış, çatılara sıçramış, hatta uçmayı bile denemiş. Ama yıldızlar hala çok uzakmış. Bilge baykuş ona şöyle demiş: Bazen hayallerimize hemen ulaşamayız. Ama sabırlı ve kararlı olursan bir gün başarırsın. Küçük kedi sabırlı olmaya karar vermiş. Her gece daha yükseğe tırmanmış, hayal etmeye devam etmiş. Derken bir sabah güneşin doğuşunu en yüksek çatıdan izlemiş ve fark etmiş ki gökyüzü aslında her zaman onunla. Mutlu bir gülümsemeyle uykuya dalmış. Çünkü bazen ulaşmak istediğimiz şey zaten yanımızdadır. Ve gökten üç yıldız kaymış. Biri hayal edenler için, biri sabırlı olanlar için, biri de hayallerini gerçekleştirmek için çalışanlar için.